Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrar GTA 5'teyiz şu an. Arkadaşlar bugün menü küçük bir rehber yapacağız. Yani genel bir rehber değil aslında bu. Yani ihtiyacınız olan menüde yani ihtiyacınız en gerekli şeyleri anlatacağım arkadaşlar size. İlk başta menü modunu açmak için F8'e basın. Şöyle Free gibi bir şeye basmak için F9'a basın. Arkadaşlar ilk başta menüyü kurdunuz abi. Menüyü kurmak zaten internetten de bakabilirsiniz. Kurdunuz menüyü. F8'e basın. F8'e basın. Sonra bakın burada player options diye bir şey var. Alta gidin. İlk başta never wanted. Bunu açın, tamam. Bunu açmak yani gerekli. Sonra üstte gelin bakın. Invisibility var. Bunu da açın. Bakın bunlar çok önemli. Onun haricinde işinize yarayacak şeylerden model. İşte sizin bakın model player options'a gel, model hangi var. Buna basın. Hayvanları falan dönüp player var mesela. Tekrar Franklin'e dönelim. Burada siz mesela neler var? Wardrobe. Burada işte sizin burada sizi değiştirebiliyor. Bakın işte şöyle falan. Bunlar işte. Ah bakın şu ikisi de bak şu an animasyon mesela burada dans edebiliriz. Şöyle mesela. Şöyle. Veya şöyle. Burada mod yani karakteri sinirli falan. Ya gerek yok. Ben şu an niye gösterdim bilmiyorum. Yani bakın burada mesela karakterin yürüyüşü mesela. Burada kadın gibi yürüyor. Burada polisler gibi yürüyor. <laughs> İşte burada şöyle. Burada önemli olan şeyler burada. Vehicle var. Bakın burada Vehicle Spawner. Burada istediğim arabayı spamlayın abi. Ben bunu seçtim. Yani buradan hangisi? Menü bakın. Vehicle Spawner bir tane araba spamladınız. Menü custom'a basın. Burada modifiye edebilirsiniz. Ha, arabanı en genelinde arabanın şeyi falan yükselir. Yani bunları bilirsiniz. Burada arabanın frenlerini falan. Onlar speedometer. Mesela bu da suyu ayarlıyor. Mesela speedometer, Vehicle Optimus speedometre, bakın su sağdaki şey. Ben bunu genellikle bunu kullanıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bir kayıt gitti geldi, biraz siyah ekran da olmuş olabilir. Yani bu benim salak bilgisayarın şeyi.
Düzelteceğim inşallah. Çok salaksa bir şey. Herhalde bilmiyorum, videolardan mı kaynaklı, bir silme işlemi yapacağım. Neyse, geçelim oyunları. Bakın bir de arabada mesela arabaya bindiniz. Arabanız hasar almasını istemiyorsanız Insulity bu değil. Invisibility Looped. Bunu asın. Artık arabanız hiç patlamayacak. Auto repair, buna arabanız hemen hasar görünce kendini tamir ediyor. Araba hiçbir şey olmadı. Fren girdiğince araba bozuldu ama auto repair olduğu için bakın tamir oldu. Yok, tak diye bozuldu herhalde onu basınca. Neyse. Teleport var. Bir yere ışınlanabilirsiniz. Mesela buna ışınlandım ben. Banka bu. Mesela buraya ışınlandım. Apartmanı bu böyle yapamam. Weapon Optimus. Bakın buradan silah alabilirim. Mesela en üstteki şeyden bir tane mesela tabanca alalım. Bakın burası pistol dediği yer normal küçük silahlar burada. Onları zaten bakarsın. Ben kısa özet yani. Herkes anlayabilecek. Zaten oynadıkça daha iyi anlayacaksın. Mesela ben silah seçtim arkadaşlar. Bakın silah seçtim ya. Bu silahı nasıl modifiye edeceğim? Şuraya. Bak bu arada give all weapon dediği bütün silahlar geliyor. Buna basınca bütün silahlar gidiyor. Neredeydi o? Bu değil. Give all weapon abi. Tekrar pistol al. Yani mesela bunu seçtiniz. Şöyle Weapon Optimus'a tekrar girdiniz. Dur ya. Ya benim kafam karıştı. Ben şöyle ben hiç bilmiyorum. Biliyorum bakın şuradan herhalde. Hı. Heh, tamam. Object triangle. Arıyorum neyse silah. Heh. Şuradan mıydı neydi ya? Heh, bakın burada mesela işte buradan seçtiniz silah abi. Attachment'ta tints. Mesela burada şey ekleyebilirsiniz. Işık. Bunları ekleyebilirsiniz. Onun harici zaten bunu göstermişim. Give max ammo. Sınırsız yani şey veriyor. Arkadaşlar mermi veriyor. Ya sınırsız değil, mermini dolduruyor. Bak ben Infinite Ammo bunu tavsiye ederim. Merminiz bitmiyor. Bunu asın. Asmamışım, unutmuşum. Onun harici bir de şunu asın. O neredeydi ben de tam bilmiyorum ki. Şunu asın bir de.
Herhalde bununla aynı ya. Bununla aynı bu. Bunu açsın. Onun harici Weather. Bakın bu da önemli. Dışarı çıkalım. Bu havayı etkili. Zaten basit hemen. Mesela yağmur yapabilirim falan. Time. Bakın burada pause dediğim zaman hiç ileri gitmiyor. Bunun bastığı zaman ileri gidiyor. Mesela gezelim. Bakın bunu gezelim. Bu da basit zaten. Havayı düzeltelim. Abi, tamam, bunları alın. Bakın burada Mix Options diye hemen girdiğinizde bakın şunu açın. Frequent. Bunu açtıktan sonra F3'e basın. Bakın böyle daha iyi olabilir. Oyun deneyiminizi iyi yapar. Sonra F9'a bastınız. F'ye bastınız. Burada pet. Pet çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela enter dedim, çıkarttım falan. Sonra burada araba çıkartabiliyorsunuz F9'da. Şöyle çıkarttım.
I told you to call me later.
O obje çıkartabiliyorsun. Mesela bir tane şey çıkarttım.
I don't got time for this shit show.
Genel olarak böyleydi arkadaşlar. Yani hemen kısa bir rehber yani.
You're getting on my nerves.
Yani hemen pek şey deneyimeden yani menüyü ilk açtığında neler yapmalısın hemen gösterdim. İleri rehber gelmesini istiyorsanız like atın. Görüşürüz.